Riva Deresi'nin çevresindekiler bu derenin çevresinde yaşamanın mümkün olmadığını söylüyor. Çevresinde yaşamak mümkün değilken içinde de yaşamak pek mümkün değil. Normalde bu tahta çubuk böyleydi ama dereye girdikten sonra böyle oldu.
Şimdi bu derenin üstünde gördüğümüz şu anki kirlilik kesinlikle doğal bir kirlilik değil. Hani çok basit şekilde bakıldığında bile bir kanalizasyon, açık kanalizasyon havası var yani. Aynı şekilde yani açık kanalizasyon gibi akıyor şu an dere. Hiçbir şekilde bir balık yaşamıyor içinde, canlı yaşamıyor. Ve dere her geçen gün daha kötüye gidiyor. Çevrede işte denetlenmeyen, arıtması olmayan fabrikalar var. İşte İSKİ'ye bağlı bir arıtma tesisi var. Onunla ilgili çalışmalar yürütülüyor. Yine su oradan mı geliyor diye ama şu an netleşmiş bir durum yok. Ama bizim daha çok derenin bu kirliliğinde arıtılmadan verilen suyun olduğunu düşünüyoruz biz. Büyük atığı oluşturacak fabrikalar yok. Şu an zaten pandemi döneminde üretim yok. Fabrikalar atık da üretemiyor. O yüzden hani daha çok biz arıtma tesisinden geldiğini düşünüyoruz.
Balık tutup yiyorduk buradan. Her şeyini şey yapıyorduk. Sudan faydalanıyordu, millet bahçesini suluyordu. Şimdi sulanacak bir vaziyeti yok. Balık denen eseri kalmadı. Büyükşehir geldi, kazıdı, şey yaptı, temizledi. Ertesi gün yine aynı vaziyette. Burada buğday bile yıkanıyordu. Bunlardan önce. Millet su içiyordu bu suyu. Geceleri kokuyla olsa vurduğu zaman evlerde rahat oturamıyorsun. Herkes şikayetçi kokudan.
Şimdi bu dere maalesef Ömerli tarafında fabrikalardan, atıklarından dolayı bu dereyi bu hale getiriyorlar. Haliç'ten daha kötü oldu. Bakın şimdi yaz geliyor, sinekler başladı, koku başladı. Evlerde artık yani rahat yatamıyoruz, uyuyamıyoruz. Bir an önce buna birileri önlem alması lazım. Bir şey yok, hiçbir kurbağa bile yaşamıyor. Bakın kurbağa sesi duyuyor musunuz? Kurbağa bile yaşamıyor burada artık yani. Ayıptır, günahtır yani. Birileri buna artık önlemini alsın. Ya fabrika sahiplerine sesleniyorum. Sizin vicdanınız yok mu? Gerçekten vicdanınız yok mu? Yaradan'ın yarattığı canlıları siz öldürüyorsunuz. Bu da bir katillik.
Bu derenin sonu da hep söylüyoruz denize gidiyor. Denizde de plaj var. Şimdi bu halk plaja gidecek.
Biz burada balık avlardık. Deremizde bin bir çeşit balıklar vardı. Sazanından tutun, turnasından tutun, yayınından tutun, akbalığına tutun hepsi vardı. Ama her geçen sene, her geçen gün ben 36 yaşıma geldim. Artık yani balık avlamaya bırakın. Yani biz burada teknelerimizi dahil dereye indiremiyoruz. Dibi yaklaşık 5 metre, 6 metre civarında balçık dolu. Yani tamamen çamur. Altında hiçbir canlı yaşayamıyor. Ya. Burada bizim kendi mahallelerimizin atıkları bile doğal yani kanalizasyon gibi kullanılıyor dere. Atıklar buraya dereye atılıyor.